Bilmiyorum.
Kimim ben?
Lan ödüm koptu, kimse kimse çek şu eli ya.
Sürpriz.
Saniye abla sen misin ya?
Abla kadar taş düşsün kafana öküz efendi. Döndüm işte.
Nereden döndü?
Seyahate çıkmıştım yani.
Ya ben de bileyim, günübirlik mi gitti geldi, ne yaptı ben anlamadım ki.
Ay 1,5 aydır yoktum Hüsnü, hiç fark etmedin mi? Aa, numara yapıyorsun. <laughs> Aşk gemisi, Akdeniz turu. Hani çekilişe katılıp kazanıp gitmiştim. Anladım. Küslük çekiyorsun benimle.
Ne küstü ablacığım ya?
Abla diyen dilin kopsun inşallah. Ne küslüğü olacak? Kıskançlık küslüğü. Gittim diye. Ben kimsenin kıskançlığına gelemem. Beni böyle kabul edeceksen et Hüsnü, lütfen.
Ya neyi kıskanacağım? Bana ne ya? Neyin binerse, neyin gemisine, kimin nesine binerse bin arkadaş ya. Gören duyan da bir şey var zannedecek ya.
Cennet gibi koylar, adalar, ay. Fotoğrafları bir görsen var ya, ağzının suyu akar, suyu Hüsnü, ay. Boşuna aşk gemisi demiyorlar Hüsnü. Ama ben çok uslu bir kız oldum.
Ya uslu ol, yaramaz ol, ne olursa ol. Benden uzak, cehenneme direkt. Allah Allah ya.
Fotoğrafları yarın getireyim mi Hüsnü?
Facebook'uma koy, ben bakarım.
Alo. Dayı. Sana diyorum hop. Hayırdır derdin ne senin ya? He? Uza hadi. Arabayı da elleme. Ya ne yapıyorsun?
Eğrilmiş.
Laftan anlamıyor musun kardeşim sen? Uza hadi.
Uzamak nedir ben hiç bilmiyorum. Aslında dediklerinizin çoğunu, hayır hayır tamamını ben hiç anlamıyorum.
Kardeşim bak bu araba ne kadar pahalı farkında mısın? Karıma elletmiyorum ben bu arabayı ya. Hem de taksitlerini o ödüyor. Başka açıklamaya gerek var mı? Ya hop hasta mısın sen kardeşim?
Bilmiyorum. Ama yani kendime de engelli olamıyorum. Ama düzeldi. Bir saniyecik izin verirsen.
Bak şimdi ben sökeceğim o aynayı ama senin bir tarafın... İster misin bunu?
Kesinlikle istemem. Yerinde kalsın. Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun sen kardeşim?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Ben sana hatırlatırdım da. Neyse, efendilik bende kalsın. Sen şimdi iyice düşün, kendini hatırla ve buradan defol git. Benim sabrımı zorlama. Evine dön. Go home. Tabii tek parça halinde dönmek istiyorsan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu çok iyi bir fikir.
Neden bana öyle bakıyor gözlerin? Yıllar önce yıkmadın, terk etmedin mi?
Arabesk mi söylüyorsun sen? Hani pop müzikten başka bir şey tanımazdın? Bir dakika ya. Adı ne?
Ne?
Bir haftadır pürneşe, şarkılar söylemeler, dans etmeler, müşterilere duble kibar davranışlar falan. Ne oluyor ya? Kiminle tanıştın?
Ya neden hemen bir erkeğe bağlıyorsun? Belki kendi kendime yetmeyi öğrenmişimdir. Belki kendi kendime mutlu olmanın bir yolunu bulmuşumdur.
Eminim öyledir canım. Öyledir de adı ne?
Sinem.
Ya.
Buyurun günaydın.
Karnımı doyurabilir misiniz?
Deneriz. Siz buyurun oturun bir yere. Ben geliyorum.
Nereye oturayım?
Şuraya oturabilirsiniz.
Ahmet yok mu?
Annesi rahatsızlanmış başkomiserim.
Şu adamlarla konuşun, devam müşterilerin listesi var mı? Ha, akşam buraya park eden bütün tır şoförlerinin isimlerini istiyorum.
Anlaşıldı başkomiserim.
Abi hepsi benim suçum. Vallahi benim kabahatim. Hayır benim görevim Galip'i yalnız bırakmamak İzzet abi. Ben nasıl yaptım bilmiyorum. Gece vakti bir de yabancı biriyle buluşacakken bir de. Hepsi benim suçum. İzzet abi bir şey söylesene. Hani insanlar bu tip durumlarda böyle hani kızım kendine çok yüklenme olacağı varmış gibi şeyler söyler.
Ha.
Kusura bakma.
Abi bir şey söylesene.
Kızım kendine bu kadar yüklenme. Olacağı varmış.
Ben bunu duymak istemiyorum. Hayır ben bunu duymak istemiyorum. Gerçekten ben biliyorum. Hepsi benim kabahatim, tamam mı? Ben biliyorum. Ben de.
Başkomiserim.
Ne buldun?
Derviş abinin cüzdanını buldum. Ehliyet, kimlik falan yerinde ama para yok.
Güzel, çok güzel.
Nesi güzel ya?
İyi haber işte, hırsızlıkmış. Adam kaçırma değil. Öbür türlü olsaydı başımızı ağrıtırdı.
Ha İzzet abi şimdi ben tabii söylemeyi şey yaptım. Şimdi Galip'in yanında bankadan çektiği böyle paralar vardı. Bir sürü böyle kağıt para gıcır gıcır abi. Şey böyle seri numarasından falan hani bilmiyorum takip edilebilir mi?
Söylesene kızım. Ali.
Duydum amirim, duydum. Hülya bacım şuraya bankanın adını, şubenin adını falan yazar mısın?
Beyefendi? Beyefendi. Alo. Orada mısınız? İyi misiniz? Kavga falan mı ettiniz? Yoksa dayak mı attılar?
Bilmem.
Peki içecek ne getireyim size?
Su.
Tamam.
Pardon bir dakika. Benim hep içtiğim bir marka vardı. Şimdi ama adını bir türlü hatırlayamıyorum. Neydi adı? Dilimin ucunda ama hatırlayamıyorum.
Amirim ben olayı çözdüm.
Koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Söyle Ali.
Amirim. Galip abi bu adamla buluştu. Bu adam da ona gerçekten Belgin ablanın katiliyle ilgili bilgi verdi. Derviş abi de olayı çözdü. Belgin ablayı öldüren katilin peşine takıldı. Onu bir yerde buldu ve infaz etti.
Derviş. Bizden habersiz.
Tabii Derviş abinin karakteri için uç bir örnek ama yine de aklımızın bir köşesinde bulunsun diye şey ettim ben.
İzzet abi. Yani ben...
Kendine bu kadar yüklenme kızım. Olacağı varmış.
Keçi biz oluyoruz değil mi? Laf da bize girdi.
Güzel miymiş suyumuz? Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel. Burada her şey çok güzel.
Gördünüz mü? Demek ki karamsar olmamak gerekiyormuş. Yeni bir favori suyunuz daha oldu böylece.
Evet.